Koşun koşun arkadaşlar. Ne kadar güzel otları var burada. Oh yemyeşil. Tam ağzımıza layık. Elhamdülillah. Ha gelin gelin gelin. Tamam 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 hadi. Hadi bakalım başlayın. Bismillah. Bismillah deyin öyle başlayın. He. Allah bereket versin. Oo, maşallah ye ye bitmiyor. Cenab-ı Allah bunları bize gönderiyor işte, böyle yarattı bizi. Bir de bunun üzerine bir su içersek var ya. Oh. Gel keyfim gel. Yarına Rabbimiz kerim. Ne kadar güzel. Bizi yaratan o. Bize rızık veren o. Elhamdülillah. Ona sonsuz hamdolsun. Ya arkadaş. Durmadan horlayıp duruyorsun ya. Gözlerini kapattın öyle. Arada bir açıyorsun sadece. He? Biz de burada.
Ne diyorsun ya? Bir uyutmadın beni sen de bütün gece.
Ya bak horlaya horlaya uyuyorsun, bir de uyutmadın diyorsun. Tamam iyi güzel. Yani senin uyuman da ibadet ama biz de azıcık da biz de uyuyalım da yani.
Allah rızası için bir 5 dakika daha.
He? Oruç mu tutuyorsun? Ne yapıyorsun uyuyarak? <laughs> Oruç uykuya tutturuyorsun sen herhalde. Ha, Ramazan geliyor mübarek.
Yani vallahi online dershanede bu kadar oluyor ya. Allah hayırlısı. Yarab sen bu evimi koru. 10. deneyişim oldu vallahi. Allah'ım yarabbim. Alın teli döküyoruz biz buralarda ya. Bir de yavrularım olursa böyle bahçe yaparım, orada koşarlar vallahi. Hoca böyle mi gösterdiydi ya? Anam. Her şey birbirine karışıyor. Uy uy.
Ya iyi ki ne buradasınız. Neler oldu neler. Başıma neler geldi neler biliyor musunuz? Ay hiç sormayın.
Arkadaş olmaz ya.
Yanıma geldi bana neler anlattı neler anlattı. Dinledim dinledim dinledim. Yok neymiş, ben çok kötü bir arkadaşmışım. Beni bırakıp gitti.
Arkadaş olmaz.
Beni böyle üzdü.
Bak şimdi o burada yokken arkasından konuşma.
Açıyorum ağzımı işte böyle.
O kadar koştuk rızkımızın peşinden ha. Tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şuradan biraz ısıralım. Bugün de nasibimizde bu varmış. Elhamdülillah. Bunu bulamayanlar da var. Ne yapalım? Biraz da şöyle çevirelim. Altına altına. Şuradan bir ısıralım bakalım. Hadi. Ah, tamam tamam.